Bir ayak sesi duymayayım, kapıya koşuyorum, gelen sen misin diye. Bir sarı saç görmeyeyim, yüreğim vurguluyor, ağlamaklı oluyorum. Her şey bana seni hatırlatıyor. Gökyüzüne baksam, gözlerinin binlercesini görürüm. Bir rüzgar değse yüzüme, ellerini düşünmeden edemem. Yaktığım bütün sigaraların dumanları sana benzer. Tadı senden gelir yediğim yemişlerin, içtiğim içkilerin. Ve içimdeki bu dayanılmaz sıkıntı, bu emsalsiz üzün, seni beklediğim için. Resmine bakamaz oldum. Uykulardan korkuyorum artık. Utanıyorum odamdaki bütün eşyalardan. Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor. Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni. Şu kade, dudaklarına değebilmek için duruyor masada. Ve şu saat, geldiğin anda durabilir sevincinden. Zaman çıldırabilir. Çünkü benim dünyamda Ölümsüzlük seni sevmek demektir. Bir çocuk doğmayı bekler, bir ağır hasta ölmeyi, bitkiler yağmur ve güneşi bekler, yalnız bir kadın sevilmeyi. Ve düşün ki bir adam İçinde bütün bekleyenlerin korkusu ve ümidi. Seni bekler. Asılmayı bekleyen bir mahkum gibi. Sen gelinceye kadar encerem kapalı duracak. Rüzgar gelmesin diye. Artık perdeleri açmayacağım. Gün ışığı girmesin. Diye. Sonra kahrolacağım bu karanlıkta. Bu derin yalnızlıkta ve günlerce, gecelerce haykıracağım neredesin diye. Neredesin? Bir gün bu kapıdan sen gireceksin, biliyorum. Her geç bu bekleyişin bir sonu gelecek. Yıllarca sonunda, öldüğüm gün bile gelsen, bütün bu bekleyişimi ve öldüğümü unutup, Çocuklar gibi sevineceğim. Alkıp sarılacağım ellerine. Uzun uzun ağlayacağım.